bin dokuz yüz yetmişlerden günümüze dört yüz elli milyondan fazla albüm sattı. Grammy'den Altın Küre'ye birçok ödül kazandı. Rolling Stone dergisi onu gelmiş geçmiş en iyi yüz sanatçı arasında kırk dokuzuncu sırada gösterdi. Hüzünlü şarkıları, incelikli ve zarif ruhu, renkli kostümleri, gözlükleri ve sahne performanslarıyla tüm zamanlara damga vurdu. Sir unvanlı İngiliz şarkıcı Elton John müziğe veda ediyor. Son dünya turnesine devam eden Elton John, ülkesindeki son konserini Glastonbury'de verecek. yetmiş beş yaşındaki müzisyen, yirmi beş Haziran'da Glastonbury Festivali'nde jübile yapacak. John, gösteriyi duyurduğu bir açıklamasında, İngiliz hayranlarıma veda etmek için bundan daha uygun bir yol olamaz dedi. Glastonbury ortak organizatörü Emily Evans, bu Elton'ın son turnesinin İngiltere'deki son sahnesi olacak. Festivali böyle kapatacağız ve bu büyük anı tarihimizde işaretleyeceğiz dedi. Sanatçı, son Amerika Birleşik Devletleri turnesini geçen ay tamamladı. Los Angeles'taki Dodger Stadyumunda verdiği konserde John'a Dua Lipa, Kiki Dee ve Brandi Carlile eşlik etti. Konser, dijital platform üzerinden de yayınlandı. iki bin on sekizde Farewell Yellow Brick Road adlı veda turnesine çıkan John, Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar Avrupa'daki konserlerine devam edecek. Müziğe küçük yaşlarda piyano çalarak başlayan John, yetmişlerde dünya çapında ünlendi. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki konserleri tam bir gösteri havasında geçiyordu. Konserlerinde giydiği komik kostümler ve gözlükler dikkatleri çekmişti. Elton John, kendi kendini lanse eden tek rockstarı oldu. bin dokuz yüz yetmiş altıda Kiki Dee ile yaptığı düet Don't Go Breaking My Heart, Here and There ve Blue Moves'la kariyerini sürdürdü.
seksenli yıllara Red Strikes Back ve I Don't Wanna Go On With You Like That şarkılarıyla iz bıraktı. The One albümüyle yıldızlaştığı doksanlı yıllarda AIDS'le mücadele için bir fon kurdu. Konser ve albüm gelirlerinin büyük bir bölümünü buraya devretti. bin dokuz yüz doksan üçte Bonnie Raitt, Paul Young ve George Michael'ı davet ettiği Duets albümüyle ses getirdi. Yine aynı yıl The Lion King filmi için bestelediği beş yeni şarkı onu Amerika Birleşik Devletleri'nde zirveye taşıdı. Yakın dostu Prenses Diana'nın trajik ölümü sonrası cenazede söylediği Candle in the Wind şarkısı tüm dünyayı duygulandırdı. bin dokuz yüz doksan sekizde İngiltere Kraliçesi tarafından şövalyelik unvanı verilen Sir Elton John, son olarak Dua Lipa ile düet yaptığı Cold Heart şarkısıyla zirveye çıktı.